Azerbaycan'ın doğalgazını Türkiye üzerinden Avrupa'ya taşıyan proje on yıl önce bu imzalarla başladı. Boru hattının temeli iki bin on üçte atıldı. yedi milyar dolarlık yatırımla üç yılda tamamlandı. dört yılda kırk milyar metreküplük doğalgaz pompalandı. TANAP, Trans-Anadolu Doğalgaz Boru Hattı. Bir zamanlar Avrupa'da bazı çevrelerin gerekliliğini sorguladığı TANAP'a dört elle sarıldılar. Şimdi Rusya'ya alternatif arayan Avrupa'nın can damarı olacak. Hat yirmi ilden geçiyor, İpsala'da son buluyor. Yunanistan'da Trans-Adriyatik boru hattına bağlanıyor, Avrupa'ya doğal gaz güvenle aktarılıyor.
TANAP şu an Avrupa'nın enerji arz güvenliğine Türkiye'nin de büyük destekleriyle beraber katkı sağlayan boru hatlarından bir tanesi.
Ukrayna Savaşı enerji arz güvenliği sorununu tetikledi. Rusya, Avrupa'nın gaz vanasını kapattı. TANAP en uygun alternatif olarak öne çıktı. Avrupa Birliği ve Azerbaycan arasında üretimin artırılması için ön anlaşma imzalandı.
Bu gaz krizinden sonra, özellikle Rusya-Ukrayna savaşından sonra yine alternatif tedarik e, imkanlarına ilişkin tartışmalar alevlendi. Bunların içerisinde e, von der Leyen'in yapmış olduğu pek çok e, görüşmeye tanık olduk. İşte Azerbaycan'la yaptığı görüşmelerde daha fazla e, Hazar e, gazının e, Avrupa Birliği'ne yönlendirilmesi. E, yine Cezayir'le yapmış oldukları görüşmeler çerçevesinde daha fazla Cezayir'den gaz tedariki, e, yine Mısır'dan daha fazla gaz tedariki gibi e, aslında daha çok mutabakat zaptı e, seviyesinde olan fiziki manada akışların daha fazla zaman gerektirdiği süreçlere girdik.
TANAP yılda Türkiye'ye altı milyar, Avrupa'ya on milyar metreküp doğal gaz taşıyor. on altı milyar metreküplük toplam kapasite artırılacak.
İnşallah kısa süre içerisinde bu kapasite iki katına, yani otuz iki milyar metreküpe çıkarmış olacağız. Şüphesiz o artan kapasiteden Türkiye'de istifade edecek. Aynı şekilde Avrupa'nın arz güvenliğine de e, katkı sağlamış olacak.
Türkiye bölgesinde önemli bir oyun kurucu. Enerji arz güvenliğinde de ilk akla gelen ülke.
Türkiye'nin bugün itibariyle baktığımızda BOTAŞ tarafından işletilen çok geniş bir boru hattı şebekesi var. Bu boru hattı şebekesini besleyen hali hazırda dört tane L N G terminali var. Bunların iki tanesi karada kurulu, iki tanesi yüzen L N G terminali olmak üzere. Bir beşincisinin bu kıştan önce devreye girmesini bekliyoruz yine Saros Körfezi'nde.
Türkiye güçlü bir altyapıya da sahip. Türk Akımı, Mavi Akım, Doğu Anadolu Doğalgaz Ana İletim, Bakü-Tiflis Erzurum. Türkiye'den geçen TANAP dışındaki boru hatları, depolama sahaları da mevcut. Silivri ve Tuz Gölü yüksek kapasiteleriyle öne çıkıyor.
Türkiye boru hatları itibariyle, yeraltı depolama tesisleri itibariyle, L N G gazlaştırma tesisleri itibariyle Doğu Avrupa'da rakipsiz pozisyonda. Türkiye kadar gelişmiş bir doğal gaz altyapı sistemine sahip olan Doğu Avrupa'da ikinci bir ülke söz konusu değil.
В рабочем состоянии.
Kuzey akım gaz kaynakları Karadeniz'e yönlendirilebilir. Avrupa'ya gaz sevkiyatı için Türkiye'de büyük bir dağıtım merkezi kurabiliriz. Bu hamleler gaz arzının coğrafyasını genişletecek.
Putin'in önerisi karşılık buldu. Türkiye ve Rusya Enerji Bakanları çalışma başlattı. Trakya, uluslararası dağıtım merkezi olacak.